Beni burada istemiyorsan hemen Hanuman mahallesine dönebilirim.
Nityam bunu nasıl yapar? Avukatı arayıp boşanma davasının ertelenmesini iptal et demiş. Hemen onu arayacağım.
Hayır abi. Kimsenin artık Bay Dalmia'yı beni sevmeye zorlamasını istemiyorum. Ne de ben bunun için ona yalvaracağım.
Sen gerçeği ne kadar inkar edersen et, biz 4 günden fazla birlikte yaşayamayız. Mahkeme ilk hangi tarihi belirlediyse bu boşanma o zaman gerçekleşir.
Bu gerçeği kabul et. Sen Savi'yi çok seviyorsun.
Beğendin mi Savi? Nasıl buldun?
Çok güzel. Sonunda o kıza duygularını ifade edeceksin.
Sen bunu biliyor muydun yani ben...
Bir ben değil. Bunu evdeki herkes biliyor. Sen sadece iyi değilsin Mono. Mükemmel bir adamsın. Tertemiz bir kalbin var. Bu yüzden her zaman benim favorimsin.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.